Şimdi güzel bir eski tarihi Japon evi gezeceğiz. Aynı zamanda çok da güzel bir bahçe olduğu söyleniyor. Hemen sağ tarafımda bakın tarihi, eski, tam bir Japon kültürünü yansıtan harika bir ev. Hemen çatısı zaten dikkat çekiyor. Bakar mısınız üstündeki lotus çiçekleri ve farklı farklı bunların kültürü sembolize eden semboller var. Çatılar müthiş ve içeri giriyoruz.
Zengin soylu birinin evi o yüzden burası.
Aga.
Çok zengin bir ailenin evi. Çatıdan anlaşılıyor bu. Girer girmez bisiklet dikkat çekiyor. Bir tane bisiklet var. Çatılar taş. Duvarların bir kısmı ahşap. İlginç.
Çok güzel, bahçesi harika. Avlu oldukça geniş. Ne güzel, bakar mısınız? Narenciye ağaçları var, limon. Zaten buranın havası aynı Antalya'ya benziyor. Ve Antalya'ya benzediği için de nemli. Bakın narenciyeler.
Bak Trabzon hurmaları.
Ha, Trabzon hurması, Trabzon hurması da yetişiyor burada.
Yalnız şöyle bir şey var, detay var. İlk defa görüyorum. Dünyayı gezdim. Bakın.
File koymuşlar.
Koruma altına almışlar fileyle. Niye? Kimse koparmasın ya da bir vahşi hayvan gelip bunları yemesin.
Ayı gelip yemesin diye.
Ayı, karga, <laughs> ayı içeri girmek de bilmez ama bence turistler de almasın diye olabilir.
Meyveler nasıl ilginç yöntemlerle korunuyor şaşırdık.
Avlunun etrafı yaşam alanları ile dolu. Birbirinden güzel geleneksel mimariler dikkat çekiyor. İşte Japon mimarisi. Bu tarz çatıları özellikle çok işlemeli, oldukça ihtişamlı, gökyüzüne doğru kendini gösteren çatılar zengin ve soylu bir aileye ait olduğunu gösteriyor. Avlusu çok geniş ve yeşillerle dolu. Her oda bir aile ferdine ait. Genelde zaten Japonlar kalabalık yaşamayı seviyorlar. Ailelerine çok düşkünler ve bağlılar. Bu sebeple böyle hep çok fazla yapılar dikkat çekiyor. Şimdi avludan içeri giriyoruz.
Nasıl bir evmiş bu böyle? Sanki botanik bahçesi, yemyeşil.
Hemen bakın kapıdan geçtikten sonra çok güzel bir bahçe beni karşıladı. Burası tam bir Japon bahçesi. Zaten haritada da Japon bahçesi olarak geçiyor. Aslında burası bu köyde yaşayan bir vatandaşın evi. Ama evini bir müzeye dönüştürmüş. Çünkü gerçekten mükemmel bir doğa müzesi diyebilirim burası için. Hemen arkada evin kendisini görüyoruz. Burada şöyle bir kültür var, inanışlarına göre Feng Shui felsefesine göre yaşamlarını sürüyorlar. Evlerinin muhakkak önünde ya da arkasında su olmak zorunda. İşte burada ufak bir göl dikkat çekiyor. Evlerini bu şekilde yapmışlar. Üzerinde lotus çiçekleri ve yaprakları, nilüfer çiçekleri ve yaprakları. Çünkü nilüfer çiçeğinin ve yaprağının kutsallığına çok inanıyorlar. Ölümsüzlüğü temsil ettiğine inanıyorlar. Bu nedenle gölün üstü tamamen nilüfer yaprağı ve çiçekleriyle dolu. Farklı farklı bu bölgede yetişen ağaçlar, bitkiler, tabiat dikkat çekiyor.
O kadar güzel ki çiçekler, böcekler, meyve ağaçları, insan dinlendiğini sonuna kadar hissediyor.
Bak o yüzden bir tane de tapınak var burada.
Pagoda.
Yani bu Japonya'da Şintoizm olduğu için doğaya tapıyorlar. Doğaya inanış var. Onun bir tapınağı da burada. Yani doğanın içerisinde bir tapınak parçası. Bu da Şintoizm'den geliyor.
Ah evet.
Özlem.
Yani sinek.
<laughs> Bak sinek değil, buranın meşhur şeyi.
Ne o? <laughs> Helikopter böceği mi?
Evet, helikopter böceği.
<laughs> Ben çok korkuyorum ya.
En meşhur canlısı helikopter böceği ve ayısı.
Börtü böcek. Evet, çok güzel ya tabiat, inanılmaz.
Gerçekten Japon bahçesine hayran kaldım. Japon bahçesi çok meşhurdur. Ülkemizde de birçok şehirde var. Mesela en son Konya'da görmüştük.
Konya'da.
Ama işte gerçeği bu. Ağaçlar çok güzel budanıyor. Bakar mısınız çam ağacının güzelliğine? Çam normal bildiğimiz çam ağacı bu. Ama budanarak efsane bir görüntü kazandırılmış.
Şöyle dönüyorum.
İşte o göller, üzerindeki lotus çiçekleri, nilüfer çiçekleri efsane. Gerçekten çok güzel evler, yapılar.
Evet.
Ya iyi ki gelmişiz bu şehre.
Ağacın tam önünde, doğanın tam kalbinde taştan, yekpare bir taştan yapılmış tapınak. Tabii tapınaklar çok önemli Japonlar için. O yüzden onlar da doğanın içerisine bu şekilde ibadet yapacakları birçok mekan yapmışlar, inşa etmişler.
Bu tabiat harikası ev yüzlerce yıllık bir ev. Kuşaktan kuşağa geçen ve hala da duyduğumuzda çok şaşırmıştık, yaşamların olduğu bir ev. Evin sahibi evinin bahçesini turistlere açarak ek bir gelir sağlıyor.
Doğal yaşamların adresi, doğallığa çok önem veren Japonların tamamen doğada sürdükleri hayatlar. Burada özellikle köylere geldiğimizde köy evleri hep tabiatla iç içedir. Köy evleri doğanın tam kalbindedir. Ormanların içindedir. Çünkü doğadan gelip doğaya döneceklerine inandıklarından dolayı doğanın gücüne inanmış durumdalar. Doğaya ibadet ediyorlar. Ayinleri, tapınakları hep doğayla baş başa, doğayla iç içe. Doğanın içinde yavaş yavaş gezerken bu arada gökyüzü ağaçlardan ve ormanlardan görünmüyor. Bu kadar fazla ve yoğun bir bitki örtüsü var ki gerçekten olağanüstü. Doğanın içinde şu anda yine bir tapınak. Onlar mabet diyorlar ibadethanelerine. Bu şekilde doğanın içerisinde birçok tapınak kendini gösteriyor. Onlar farklı farklı, yani her şeyin ruhu olduğuna inanmış Japonlar. Ve bu nedenle her şeyin ruhuna bir tapınak adamışlar.
Ve bu tapınak da işte onlardan biri. Şöyle yavaş yavaş içine gireyim, göstereyim neler var burada. Tabii ahşap ağırlıklı, onu söyleyelim. Yani doğal yaşama önem verdikleri için her şeylerini ahşaptan inşa etmişler. Burada yine küçük küçük ibadethaneler, özel günlerde, farklı tabii şeylerde, günlerde buralar hep kalabalık oluyor. Burada yine bakın küçük ahşabın içerisinde koruma altına alınmış bir ufak ibadethane kısmı var. Burada heykeller, küçük küçük objeler yer alıyor. Artık onların inancının ve ritüellerinin bir parçası. Evet, böyle geldiğimizde bu kısımda yine küçük bir ibadethane. Burada ahşaptan yine yapılmış farklı farklı ejderha kafaları ve yine onların böyle ayinleri, duaları tablolara yazılmış.
İbadet etmek hayatlarının çok büyük bir kısmını kaplıyor. Ama bir o kadar da hiçbir dine inanmayan nüfus da var bu ülkede.
Şu anda bu kısımda da bir çeşme, bir havuz görüyoruz. İnsanlar tapınaklara girmeden önce, Yakupcan sakın içme, o sulardan içiyorlar. Ağızlarını yıkıyorlar, burunlarını yıkıyorlar, ellerini yıkıyorlar ve o şekilde giriyorlar içeriye. Ve bakın bambu ağacından yapılmış çeşme kısmı.
Japonya'da hangi tapınağa giderseniz gidin, ister Budist tapınağı, ister Şintoizm tapınağı, bu kapılar tüm ibadethanelerin girişlerinde oluyor. Çok ilginç, çok farklı bir hava katıyor Japonya'ya bu ilginç kapılar.
Resmen bir orman. Öyle bir orman ki ucu bucağı yok. Yakupcan dikkat et. Yine doğal bir köprüden geçiyoruz. Taş. Taş köprü. Su örümcekleri Yakupcan'ın dikkatini çeken. Yine burada bakın bu doğa içerisinde yürürken ufak bir dinlenme alanı yapmışlar. Yine tapınaklar yol üstünde doğanın içinde dikkat çekiyor. Yani size bozulmamış, gerçek, orijinal bir Japon bahçesini gösteriyorum şu anda. Çok güzel ya. Kuş sesleri, doğanın rengi, bu köprüler. Hayır bir de o kadar güzel yapmış ki evin sahibi bu köprüleri. Doğaya inanılmaz uyumlu olmuş. Bir değil, üç değil. Bütün bu sulak alanların üstünden harika köprüler yapılmış. Yol tamamen doğanın içinde, bozulmamış yani. Derinliklere doğru ilerledikçe artık bambu ormanları karşıladı bizi. Bambu zaten ormanları özellikle burada çok fazla. Zaten bulunmuş olduğumuz bu kent doğasıyla çok zengin. Çeşit çeşit farklı farklı ağaç ve bitki çeşitleri çıkıyor karşımıza. Bakar mısınız? Şöyle derinliklere doğru gittiğim zaman doğanın of nasıl engin yüzü çıktı karşımıza. Bambu ağaçlarından gökyüzünü göremiyorum. Ormanlardan gökyüzünü görmem mümkün değil. Ve bir doğal tünel oluşturmuş. O kadar güzel görünüyor ki. Bakar mısınız? Oo.
Evet, geziyorsunuz, geziyorsunuz. Bu güzel balıkların yanı başından başladığımız yere geri dönüyorsunuz.
Böyle bir doğada Japon balıkları da karşılıyor bizi. Japon balıkları büyüklükleriyle bu bahçenin en dikkat çeken detaylarından. Yeşilin en güzel tonları ve Asya bitkileri Avrupa'dan gelen turistler için dikkat çekici oluyor.
Mimarisine, güzelliğine hayran kaldığımız bu ev 1688 yılında inşa edilmiş. Neredeyse 400 yıllık ve hala kullanılan bir ev. Hala içerisinde sahibi yaşam sürüyor, bahçesine kendi bakıyor ve gençliğini de işte bu bahçeye bakmakla kazanıyormuş. Çok yaşlı bir sahibi varmış ama bahçe işleri ona enerji verdiğinden, stresten, gürültüden uzak durduğundan dolayı da şu anda 80 küsür yaşlarındaymış. Gerçekten çok güzel doğa ve dinlenme ve sakinlik, stresten uzak yaşamlar çok güzel insana olumlu katkıda bulunuyor ve buradaki insanlar da bu yüzden çok uzun yaşıyorlar.